Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah Azze ve Celle tüm Hüseyinlerle birlikte bizlerden de bu yas ve matem toplantılarımızı en güzel şekilde kabul buyursun. Konumuz İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın hareketinin hedefleriydi. Kerbela kıyamı ve hareketinin hedeflerini imamlarımız ve İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi dile getirmiştir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Kerbela'ya hareket ettiğinde kendisi kendi mübarek diliyle Kerbela'ya niçin gittiğini şu şekilde buyurmuştur. Ben azgınlık, makam, fesat çıkarmak, zulüm yapmak için Medine'den ayrılmadım. Ben ceddimin ümmetini ıslah etmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak için ve ceddimin ve babam Ali'nin çizdiği yoldan hareket etmek için kıyam ettim. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam bu nurani buyruğunda iki ana meseleye dikkatleri çekmiştir. Bir, ümmetin ıslahı, iki, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak. İyiliği emredip kötülükten sakındırma ilkesinin önem ve ehemmiyeti o kadar büyüktür ki Yüce Allah iyiliği emretmeyi, kötülükten nehyetmeyi Kur'an-ı Kerim'inde çeşitli ayetlerde dile getirmiştir. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun.
İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Camiada, toplumda bir grubun vazifesidir ki iyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Ayet-i kerimede vel tekun minkum ummetun, yani sizden hayıra bir topluluk, çağıran bir topluluk bulunsun emri veriliyor. Bu fariza kaçınılmaz bir farizadır. Şeriatta iki çeşit vacip ve farize vardır. Vacib-i ayni, yani namaz gibi herkesin kendisi yapmalıdır. Birisi yaptığında diğerinin üzerinden o farize kalkmaz. Yani herkes sorumludur, vazifesi neyse onu yapsın. İkinci bir vacip ve farize ise vacib-i kifayi dediğimiz bir kişi ya da bir grup yaptığında diğerlerinden de o görev, o sorumluluk kaldırılmaktadır. Cenaze namazı gibi, cenazenin defin işlemi gibi, yani ortada bir cenaze, bir meyyit var ise o şehirde bulunan, o bölgede bulunan herkese farzdır o cenazeyi götürüp gerekenleri yapıp defnetmek. Ama içinden iki kişi çıktı, gönüllü olarak üç kişi çıktı. Bu görevi yerine getirdiğinde tüm insanlardan bu görev kaldırılmış oluyor. İyiliği emredip kötülükten sakındırma ilkesi de vacibi kifayidir. Yani toplum ve camiada bir kişi uyardığında ve onun uyarması da etkili olduğunda diğerleri artık bunu dile getirmemelidir. Diğerleri artık onu uyarmamalıdır. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil munkar ve yu'minûne billah. Yine ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyurur ki siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlar içerisinde çıkarılmış en hayırlı ümmet sizsiniz. Nedir sizi hayırlı eden? Niçin diğerlerinden daha hayırlı oldunuz? İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. İki tane özelliklerinden dolayı bu ümmet diğerlerinden hayırlı olmuştur. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak ve Allah'a iman.
Toplumun en iyileri olmanın şartı iyiliği emredip kötülükten sakındırmak, Allah'a iman etmektir. Toplumda zulüm, sitem, haksızlık varsa Allah'a imanın da bir faydası yoktur. Yani toplumdaki zulüme, siteme duyarsız kalınıyor ise, neme lazım deniliyor ise o imanın fazla bir yararı da yoktur. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle yine şöyle buyuruyor. Vel mu'minuna vel mu'minatı ba'duhum evliyâi ba'd. Erkek ve kadın müminler birbirlerinin yardımcılarıdır. Ya'muruna bil ma'ruf ve yenhavna anil munkar. Bunlar birbirlerine iyiliği emreder, halkı kötülüklerden vazgeçirirler. Kötülüklerden alıkoyarlar, vazgeçirmeye çalışırlar. Ve yuqimûne salat ve yutûne zekat. Bunlar öyle kişilerdir ki namaz kılarlar, oruç tutarlar, zekat verirler. Ve yuti'ûnallaha ve rasûle. Bunlar Allah'a itaat ederler. Peygamberine, Resuluna itaat ederler. Ulaike seyarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Allah'ın rahmet edeceği insanlar da bunlardır. Allah kime rahmet eder? Toplumda iyiliği emredip kötülükten sakındıran, namazı kılan, zekatı veren, humusu veren, yani ilahi farizelere amel eden kişilere merhamet eder. Müminler birbirinin yardımcısıdır ayet buyuruyor. Dostun dostluğu nerede belli olur ya da dostluğun şartı nedir? İyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır. Dost, dostunun ateşe girmesine razı olmaz. Dost, dostunun yanlış yapmasına göz yummaz. İyiliği emredip kötülükten sakındırma, namaz ve oruçla aynı değerde görülmüştür. İkisi aynı tabiri caizse kefeye bırakılmıştır. Olmazsa olmazlardandır. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam bundan dolayıdır ki kıyamının hedefini açıklarken ben iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak ilkesini ihya etmek istiyorum buyurmuştur. Kur'an peygamberini vasfederken hangi yönüyle vasfediyor peygamberimizi?
Ya'muruhum bil ma'ruf ve yenhahum anil munkar ve yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhumul habais ve yada'u anhum israhum vel aglal allati kanat aleyhim. Dikkat edin ayeti kerimeye. Yüce Allah peygamberimizi vasfederken buyuruyor ki, o yani peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten alıkoyar, onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar. İnsanların omuzlarındaki yükleri ve zincirleri kaldırır. İnsanın belini büken, insanın omuzlarına inen o ağırlık günahlarını söküp atar. Yani peygamberin topluma yasakladığı her şey insanların kendisine zarar olan şeylerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem insanın insanlığına zarar veren şeyleri haram kılmıştır insanlara. Peygamberin programı toplum ve camiada insanlara yardımcı olmaktı. İnsanların elinden tutup kurtuluşa, saadete götürmekti. İnsanları cehennemin kıyısından alıp cennete götürmekti. Ana programları buydu. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam da dedesi gibi, Ceddi Resulullah gibi bu zincirleri kırmak için, insanların omuzuna inen bu ağırlığı kaldırmak için, ben iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak için kıyam ediyorum buyurdu. Kur'an iyiler ve muhacirlerden söz ederken şöyle söz ediyor. اَلَّذ۪ينَ اِنْ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْعَرَضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَآمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ. Onlar öyle kimselerdir ki, yani iyiler, muhacirler öyle kimselerdir ki, şayet kendilerine yeryüzünde iktidar olma imkanı verseydik namazı dosdoğru kılarlardı, zekatı verirlerdi, iyiliği emredip kötülüklerden sakındırırlardı. İyilerin özelliği budur. İyilerin hasleti budur. İnsanları iyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Müminlerin hasleti ve özelliğindendir namazı kılıp zekatı vermeleri.
Fırsat geldiğinde değerlendirilmelidir. Allah her dönemde, her zaman bir takım fırsatlar kullarına sunar. Farizalarda kusur etmemeliyiz. Sağlık fırsatını Allah bize verdi, farizalarımıza dikkat etmeliyiz. Niceleri sağlığından sorun çekmektedir. Niceleri o sağlık fırsatını yitirmiştir. Ve insanlara her zaman fırsat verilmemektedir. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ennehu kal la yezalun nasu bi hayrin ma emaru bil ma'ruf ve nehev anil munkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İnsanlar iyiliği emredip kötülükten sakındırdıkları sürece devamlı hayır üzeredirler. Bir toplum, bir camia bu ilkeyi toplumunda ihya ettiği sürece iyilik üzeredir, hasane üzerinedirler. Toplum bereketli, huzurlu, mutlu, salim camia olmak istiyor ise bu ilkeyi ihya etmelidir. Teaven alel birri ve takva. Toplum takva ve hayırda yarışmalıdırlar. Adeta musabıka etmelidirler. Kardeşleri, akrabaları, dostları iyiliğe davet edip kötülüklerden sakındırmalarına yardımcı olmalıdırlar. Hayra ulaşmanın yolu budur. İyilerden olmanın yolu budur. Toplumun fakirleri için mahalle, çevre, kasaba, şehir herkes sorumludur. Herkes onlara el atmakla yükümlüdür. Onların derdiyle dertlenmelidir ki Allah Azze ve Celle bereketini indirsin. Eğer duyarsız olursak ne olur? Eğer iyiliği emredip kötülükten sakındırma ilkesini yabana atar isek ne olur? فَاِذَا لَمْ يَفْعَلُوا ذَٰلِكَ. Eğer bu ilkeyi unutur iseniz, bu ilkeyi yabana atar iseniz, eğer iyiliği emredip kötülükten sakındırmaz iseniz, nuzi'at minhumul berekat. Allah sizden bereketini alır. Allah sizden bereketini kaldırır. Sizi hayırlardan mahrum eder. Siz eğer bu ilkeyi uygular iseniz emniyettesiniz. Azaptan, Allah'ın belasından güvende olursunuz. Allah korusun, eğer bu ilkeyi unutur isek, bu ilkeyi toplumda ameli bir hale getirmez isek, Tabiri caizse kurunun yanında yaş da yanacaktır. İlahi bela geldiğinde herkesi götürecektir. Allah Azze ve Celle Şuayb peygambere vahyetti. Ya Şuayb, kavminden 100.000 kişiyi helak edeceğim. Onlara bela indireceğim. Ey Şuayb, bu 100.000 kişinin içerisinde 60.000 kişi iyilerden, 40.000 kişisi ise kötülerdendir. Şuayb aleyhissalatü vesselam arz etti. Ya Rabbi, kötüler bu belayı hak etti. Peki bu iyilerin suçu nedir? Bunlar niye onların suçunu çeksin? Ya Şuayb, onlar o 40.000 kişinin günahına göz yumdular. O 40.000 kişi günah işlediğinde bunlar neme lazım dediler. Bize dokunmayan yılan bin yaşayıp deyip yanlarından geçtiler. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, ilahi bela indiğinde mümin, gayri mümin, kafir, Müslüman, gayri kafir tanımıyor. Bela herkesi götürüyor. Bir gemi su alıyor ise o geminin içindeki herkes o tehlikeyle karşı karşıyadır. Mümin olanı da, münafık olanı da, kafir olanı da, dinsiz olanı da hepsi tehlikeyle karşı karşıyadır. Bu ilke unutulduğunda bir de bakarsın ki toplumda duyarsızlık çoğaldığında bela indi. Allah öyle bir bela indirdi ki bir de bakarsın ki namaz kılan hicaplı bir annenin kızı hicapsız olmuş. Hacının oğlu meyhane işletir olmuş. Temiz ve pak ailedir. Humusunu, zekatını veren bir ailedir. Evladı dinsiz olmuştur. Bunlar bir beladır. Bunlar bir musibettir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam bu iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak için kıyam etti. Ta ki toplum, camia temiz ve pak bir toplum olsun. Allah bizleri bu ilkeye amel eden salihlerden karar kılsın.